Aç kulağına da beni dinle delikanlı. Bir daha dolanma ayaklarımın altında ezerim. Atın gitsin bunu kamyonetine, gözüm görmesin.
Yoksulluktan Yeşilçam'ın unutulmaz kötü adamlığına uzanan bir hayat. Erol Taş. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında doğar Erol Taş. iki yaşındayken ailesi İstanbul'a gelip Fatih'te eski konaklardan birinin iki odasına yerleşir. Çok fakirlerdir ve kira ödemekte zorlanırlar. Erol Taş'ı da sekiz yaşındayken Zeyrek'teki elli dördüncü İlkokula yazdırırlar. Yoksulluktan okuyamaz ve on bir yaşında okuldan ayrılır. Önce bir bakkalın yanına çırak girer. Ancak kazandığı para yetmez. Bir yandan da hamallık yapmaya başlar. Kavgacıdır bu yaşlarda. Sık sık kavgalarına tanık olan bir aile dostu onu Beyoğlu Spor Kulübü'ne boksör olarak yazdırır. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul ikincisi, ardından da sikletinde Türkiye ikincisi olur. Aynı yıl Türkiye Ağır Siklet Şampiyonu ile yaptığı maçta çene kemiği kırılınca boksu bırakır. Sonraki yıllarda Can Kurtaran'daki lastik fabrikasına girer işçi olarak. Eline geçen parayla Can Kurtaran'da sonradan ünlenen ve hala faaliyette olan Erol Taş kahvesini açar. Erol Taş işinden arttırdığı zamanı film setlerine gidip çekimleri izlemeye ayırır. Yine bir gün çekimleri izlerken sette bir olay yaşanır ve bu olay Erol Taş'ın hayatındaki dönüm noktalarından biri olur. Erol Taş o gün yaşananları şöyle anlatır. Lütfi Akad o bölgede bir film çekiyordu. Biz de işten kaytarıp çekimleri izlemeye gidiyorduk arkadaşlarla. Günlerce süren çekimlerden birinde mahallede oturan birkaç serseri film ekibine musallat olup onları rahatsız etmeye başladı. Film ekibini korumak için birkaç arkadaşımla birlikte serserileri Lütfi Bey'in yanında bir güzel dövdük. Serseriler toz oldu tabii. Lütfi Akad daha sonra haber göndermiş bana. Bir kavga sahnesi var, gelsin oynasın diye. Böylece sinema hayatım başladı. Filmdeki rolümü diğer yönetmenler de beğendi ve ardı ardına teklifler gelmeye başladı. Taş kalpli kötü adam rollerinin yufka yürekli, iyi kalpli ustasıdır Erol Taş. Zaman zaman iyi adam rollerinde oynasa da akıllarda kötü adam olarak yer etti. Birçok oyuncu gibi ödülünü her zaman halktan, izleyicisinden aldı. Onun ödülleri benzer rollerinde oynayan arkadaşları gibi esas kızlardan, esas oğlanlardan farklıydı biraz. Atılan taşlar, şişeler, sopalar, çekilen yuhlar, edilen hakaretler adeta en büyük ödülüydü Erol Taş'ın. Çünkü bunlar rolünü ne kadar başarıyla oynadığının göstergesiydi onun için. Festivallerde aldığı ödüllerin yanı sıra gittiği film galalarında, yürüdüğü sokaklarda, can kurtaranda, işlettiği kahvehanede, çekim için gittiği setlerde sıcağı sıcağına alıyordu ödüllerini. Ve bu ödüller onun için hep daha sahici oldu.
İşte bu kötü adam Erol Taş. İnce Cumali filminin ağası olarak diğer oyuncularla birlikte Anadolu'ya gider. Film bittikten sonra oyuncular sahneye çıkıp konuşmalarını yaparlar. Sıra Erol Taş'a gelir. Gelir ama birden karışır ortalık. Yer yerinden oynar. Seyirciler sahnedeki Erol Taş'a şişe, sopa, taş fırlatıp yuhalarlar. Kötü adam rolünü öylesine başarılı oynamıştır ki Erol Taş, atılan taşlar yine onun ödülü olur. Seyircilere atın, atın. Siz bana taş değil ekmek atıyorsunuz diyerek meşhur kahkahasını atar ve ışıl ışıl gözlerle seyircisini selamlar. Bu konuşma üzerine az önce yuhalayan seyirci bu kez ayakta alkışlar. Bu filmdeki başarılı oyunuyla beşinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alır Erol Taş. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış beş Erol Taş için unutamayacağı kara günlerden biri olmuştu. Vakit akşam üzeri, odadan çıkan hemşire hastane koridorlarında dolaşan adama başıyla işaret ediyor. Erol Bey, gelir misiniz? Erol Taş odadan içeri giriyor. Uzun seneler aynı yastığa baş koyduğu karısı kurtulamayacağı amansız hastalığın pençesinde hayata gözlerini yumdu. Ve artık Erol çocuklarının hem babası hem de annesi oluyor. Türk sinema tarihinin en kötülerinden biri. Yaşadığı zorlu hayatı üç çocuğuyla baş başa kalarak daha da zorlaşıyor. Film setlerinden arta kalan zamanlarının tamamını çocuklarına ayıran Erol Taş, yeri geliyor bulaşık yıkıyor, yeri geliyor çamaşır. Ama içindeki savaşma duygusundan vazgeçmiyor. Eşi öldükten sonra üç çocuğuyla birlikte yapayalnız kalan Erol Taş, bir yapımcıdan parasını alamadığı için zor günler geçirir. Ve üç çocuğunu yapımcının kapısının önüne koyarak ben bakamıyorum artık sen bak der. Usta oyuncu dört yüz T L'sini bu hareketiyle aldığını anlatır. Yaklaşık iki yüz filmde irili ufaklı çeşitli roller alan Erol Taş, oynadığı filmlerin altısında ise başrol oyuncusu olarak karşımıza çıkıyor. Mapushane Çeşmesi, Kanlı Kale, Efe'nin İntikamı, Eşkıya Kanı, Konuşan Gözler, Katırcı yani Efe'nin Definesi bunlardan bazılarıdır. bin dokuz yüz altmış beş Antalya Altın Portakal Film Festivali en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü Duvarların Ötesi filmiyle alır. bin dokuz yüz altmış sekiz Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü İnce Cumali filmiyle kazanır. İzmir Film Festivali en iyi erkek yardımcı oyuncu ödülünü Sahildeki Ceset filmiyle kazanır. Turizm Bakanlığı en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü yine Susuz Yaz filmiyle kazanır.
Yine Susuz Yaz filmiyle Meksika Acapulco Film Festivali en iyi yardımcı erkek ödülünü almıştır. kırk beş yıllık oyunculuk yaşamı süresince sinemaya büyük emek veren Erol Taş, bu emeğin bir sonucu olarak bin dokuz yüz altmış beş yılında Duvarların Ötesi ile Antalya Film Festivali'nde, bin dokuz yüz altmış yedide İnci Cumali ile yine aynı Antalya Film Festivali'nde Sahildeki Ceset filmi, İzmir Film Festivali'nde Susuz Yaz oyunculuğuyla ödüller alır. Erol Taş sinemada kötü adam rolleri ile bilinen bir sanatçıydı. Bu tiplerin dışına çıktığı filmlerde aslında her türlü karakteri rahatlıkla oynayabileceğini de ispatlamıştır. Zaman zaman da olsa oynadığı iyi tiplerle seyirciyi şaşırtmıştır. Bir başka Akad filmi olan Ana'da bu kez kötülükten kaçmaktadır. bin dokuz yüz altmış yedide çekilen ve Türkan Şoray'la başrolünü paylaştığı Ana filmi onun az rastlanan iyi adam filmlerinden bir tanesidir. İlk eşi Hafize Taş'tan Metin Tanju ile Güler ve Gönül adlarında ikizleri olan Erol Taş, eşinin bin dokuz yüz altmış beş yılında vefatından sonra Konya'nın ünlü yün tüccarlarından Süleyman Erşan'ın kızı ve aynı zamanda teyzesinin kızı olan Elmas Erşan ile evlendi. Bu evliliğinden bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Müjgan adında bir kızı oldu. Şeker hastalığı nedeniyle Aralık bin dokuz yüz doksan altı yılında sol bacağı kesildi. Erol Taş sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde geçirdiği bir kalp krizi sonucu yetmiş yaşında kaldırıldığı İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi'nde öldü. Cenazesi Topkapı Mezarlığı'na defnedildi. Özlem ve saygıyla anıyoruz.